Tuzu niye alıyorsun oğlum koyuyor?
Efendim.
Fikrimi söyleyeyim mi?
Buyur.
Güzel.
Eyvallah.
Kötü yorum yapacaktım da harbi güzel amına koyayım.
<laughs> Sağ ol.
Ne sakso çeker o ağzı ya Allah'ıma.
YouTube'a koyayım bari ya.
Devam devam. Bir şeyler höpürdet. Ne yapıyorsan artık.
Ne yapayım ben?
Bambili bambili bili bam bam.
Pamini pamini pini pam pam. Ah, ritim kaçtı be.
Güzel. on üzerinden hmm, dokuz. Beğendim baba.
Eyvallah. Eyvallah.
Kız olsaydın ondu.
Başka göstermeyeceğim. Kötü oldu bu dizi ya.
Allah'ım ya, YouTube'a koyacaktım işte.
Ah! Dam çizildi amına koyayım.
Yap yap yap, sen de yap.
Nasıl yapıyorsunuz şunu ya? Yapıyorsunuz ya böyle. O sik onu oğlum yapamıyorum. on senedir yapamıyorum kanka onu.
Bas lip roll.
Oğlum nasıl yapıyorsun onu kanka ya? Ben onun
Ya dudağı büküyor seni. Mesela e, sağ çeneye ben sağdan çekiyorum. Çeneni sola doğru kaydırınca sağ taraf boş kalıyor mesela.
benim arkadaşım yapabiliyor onu amına koyayım.
Bak. Havayı çekiyorsun içine doğru. Bak burası ser- burası sıkı. Burası sıkı olacak. Burası gevşek.
Ne yapıyorsun amına koyayım? Olmuyor. Şunu yapıyorduk biz eskiden ya.
Olmuyor.
Çok eskiden böyle yapıyorduk. Şey yapıyorduk böyle. Var ya. Uy.
Yapsan beatbox sende.
Güzel kanka.
Kesin çıkıyor senden.
Kanka yapam yaparım da yani eskiden kalma şeyler on yaşında falan yapıyordum böyle.
Yap yap ne ya? Ne olacak yap.
Kanka ne yapayım amına koyayım? Şöyle bir şey yapsam sana daha iyi olur bence. Bak şimdi.
Biz gidiyor.
Yok lan yok. Başkasının izini koyayım mı istiyor musun?
YouTube'a koymalık olsun, güzel olur.
Nerede hangisiydi o şimdi? Tamam.
Hayır hayır.
Bekle bekle gelmedi şarkı gelmedi ya.
<laughs>
Jump screen biliyor musun ne demek?
Jump screen. Sanal bir şey bir şey mi? Neydi o? O ne bu?
Gözlerini aç oğlum, gözlerini aç.
Yok hayır, ben bakmam öyle şeylere.
İzle bunu bak. Kanka el, ellerini şöyle olacak. Ya oğlum.
Bakmadım böyle <laughs> şeylere, bakmıyorum yani şu an.
Kanka baksana ya. Ya boşa gitti amına koyayım ya.
<laughs> Ben bakamam böyle şeylere. <laughs> Sevmiyorum.
Yapsana bir beatbox kanka.
Efendim?
Beatbox yapsana be. Yapsana bir beatbox.
Ne yapayım bir dakika. Fly yapayım sana dur. P P B beş.
Fly yap.
<clears throat> Ses nasıl, güzel mi şu an?
Güzel güzel.
Bir dakika. Flying, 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 flap, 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 flying.
Bir dur kanka, şey yapabiliyor musun? Bas bana YouTube.
Basma götüm.
Böyle yapıyor ya. Şöyle yapıyor ya.
Ben yapamam çok ama.
Bas bana YouTube.
Hmm.
Sonra fly'a geçiyor.
<laughs> Olmuyor ben denemedim hiç. Olsam yaparım ama.
Güzel.
<laughs> İnleyemiyorum tabii.
Oğlum o adamı ben o adamı ben on yaşında izliyordum amına koyayım arkadaşımla ya. Beatbox yapmaya çalışıyorduk ya.
Aa, o adam bıraktı YouTube'u. Geri dön döneceğim diyor, dönmüyor.
Yani dönmüyor, siktirsin gitsin amına koyayım. Şeyde reels falan çekiyor kızlarla.
O gittikten sonra artık daha yeni beatbox'lar geldi. Lexomofo Türkiye Online Beatbox şampiyon oldu mesela.
Evet. En çok onu izlerim zaten ben amına koyayım. Her gün yani.
Lexomofo.
Aynen. Tamam kral. Eline emeğine sağlık. Ağzına da sağlık kanka. Ben kaçıyorum o zaman.
YouTube'a koysam bir sorun olur mu?
Aa, video mu çekiyorsunuz?
Yapıyorsun.
Eyvallah. Sana yapabiliyorsan bir şeyler yani dinlersin.
Ben pek yapamıyorum da.
Snap Dogg falan.
Hiç bilmiyorum ama deneyeyim istersen.
De dene. Yakın ha, güzel.
Gibi gibi.
Benden güzel kliklerim var ama. Lan.
Lan.
Kılavuzu.
Yazbırçı mı?
Kürtçe bilmiyorum birader. Ben Kürtçe yok, Kürtçe yok. Ezberçiyim neydi lan? Hey hey hey. Hey. Wow wow wow. Wow.
Hepsini bana ben yaptım.
A S M R.
Oh.
Kulağının dibine iniyorum şu an.
Yaklaş.
Oh.
Çok garip, garip oldu niye?
Ağız şapırtılarımı duyuyor musun?
Evet. Duyuyorum.
Oh, am suyunu içiyorum şu an. <laughs> Beğendin mi?
Beğendim, güzel. <laughs> Kaliteli bayağı güzel.
O zaman bir kere götten girerim kanka. Vallahi billahi kanka bir kere götten gireceğim amına.
Allah'a emanet.
Yok.
Oha, beatbox yapıyor adam. Oha. Oha.
Vay vay vay, kalplere bak of.
Kalpledim seni.
Utandırıyorsunuz beni, yapma.
Utanma ya. E, yapayım mı?
Yap yap.
Oldu mu?
Hızlandır biraz. Öyle değil, öyle değil bak. Şöyle, şöyle yapıyorum. Şu aradan bak şöyle. Yaptın yani. Şu aradan üflüyorsun şöyle. Çekiyorsun içine. Aynen öyle.
<laughs> İnsan yolumuzu buluyoruz ha.
Hadi Allah'a emanet.
Değil mi? Çok şey kaçırdım olduğu gibi.
Aynen öyle. Devam. Gelişeceksin. Beatbox'ta kal, sağlıcakla kal.
Sağ olasın.
Sak olasın.
Sağ oluyorum.
Dur dur. Dur. Seninle şimdi feat atacağız, tamam mı? Ben şeyi söyleyeceğim. Başladık Brawl Stars'a. Mega kutu açtık altın yol. Sen de ritim vereceksin, tamam mı? Ver sen ritmi.
Sen başla bakayım be.
Tamam. Başladık Brawl Stars'a. Mega kutu açtık altın yolla. Crow, Spike Crow, Sandy çıkardık. Bütün karakterler paslandı. Brawl Stars kralı da burada. Ey.
Başarılı bir feat.
Aynen.
Ben şey yapabiliyorum. Bas bana Tuğkan yapabiliyorum.
Yap.
Bas bana Tuğkan. Ben sadece bunu yapabilirim.
Ben çok yapamam.
Ben bir de ses çıkartabiliyorum. Ne yapıyoruz biz amına?
Lip roll güzel. Invert yapsan daha güzel olur. You can roll like this time.
Ey şey neydi? Oğuzhan Oğuzhan. Lovers Beatbox Oğuzhan.
Oğuzhan. Lowest box.
Nip, kim, kimin şeyiydi kapışmasıydı? E, Nip, e, Nipam'la
Ne, ne yapam? Ne yapam?
uf, nasıl değil ama o şişman.
Kenny Urban mıydı?
<laughs> Yok.
Neydi? Kenny Urban mıydı? O muydu?
Ha, öyle bir şeydi. You can roll like this like.
This time. Ben de yapamadım. Nasıl lan? You can roll like this time.
Zor o bu arada.
<laughs> Nasıl ritmini bilmiyorum ki.
Çok zor bu arada o.
Dudakları bayağı esnek adamın ya.
O lavuğun dudakları harbi çok esnek.
Ha yapıyorum. Arada zipper çekiyor, kesine yapıyor, farklı farklı sesleri sokuyor dudak.
Bir anda bir anda ping pong'a dönüyor ya.
<laughs> Şöyle bak. <laughs> Şöyle bir video vardı, ondan sonra oraya geçiyordu. Nasıl o? Electro see my my böyle yapıyor ondan sonra öyle.
Sen yapabiliyor musun bu arada? Geliştir kendini bak. Harbi kulağa kötü gelmiyor.
Ben yapıyorum ya. Ee, YouTube'a koysam bir sorun olur mu şu an yaptıklarım baktım. <laughs>
Olmaz oğlum, denemiş olursun ama.
Tamam. Ben YouTuber'ım da zaten videodayım şu an.
Valla.
Aynen.
Ben gidiyorum.
Allah'a emanet.
Kanalı ver lan, izlerim ben seni.
Ya dur lan.
Ananı sikeyim. Bir saniye dur.
Legendarybbx. Legendarybbx.
Amına koyacağım şimdi. Ha tamam.
Sakin, sakin, sakin.
Hadi kankam görüşürüz.